Merhaba arkadaşlar, bugün Carraro Daytona dokuz yüz on bir iki bin yirmi dört modelini inceleyeceğiz. Ee, kadrosu Carraro'nun kendi üretimi, alüminyum yarı entegre high format diye geçiyor sitesinde. Ee, vites sistemlerinden başlayalım, üstündeki sistemden. Shimano, Shimano Deore var. Yeni nesil Deore'lardan. Kitleme özelliği de var. Burada yapınca sallanmıyor. Bunu açtığımız zaman bu şekilde görüyorsunuz, zincir sallanıyor ve buraya çarpmasını önlüyor. Gene de Carraro çarparsa diye buraya netlerse be, e, kendiliğinden kadro koruyucu sticker'ı da yapıştırmış. Güzel. Crank takımı ayna kol Shimano Joes, yeni nesil Joes'lerden. Zincir, e, Shimano, Shimano'nun ortalama bir zinciri. Göbekler Shimano T X üç yüz Altus serisine denk geliyor. Ön taraf da aynı şekil. Shimano görüyorsunuz. Onun haricinde ruble Shimano on bir elli birli kocaman bir kaset ruble. Frenlere geçelim. Shimano M T iki yüz tek pistonlu, iki taraftan baskı yapıyor. Çift piston değil. Gerçi böyle bisiklette Enduro Downhill haricindeki bisikletlerde pek gerekmiyor. Ön taraf da aynı şekil. Shimano M T iki yüz. Diskler Shimano yüz altmış milimetre. Kaliteli diskler. Görüyorsunuz. Arka taraf da aynı şekil Shimano. Sonrasında vites kollarına geçelim. Tek vites kolu var zaten. Ön aktarıcı olmadığı için solda vites kolu yok. Shimano Deore yeni nesil Deore vites kolu. Bu şekil vites düşürüyoruz. Bu şekil vites arttırıyoruz. Kullanımı rahat. Parmakla şu şekil gittiğiniz zaman çok rahat. Vites göstergesi yok ama iki üç gün sürdükten sonra hangi viteste olduğunu anlayabiliyorsunuz. Çok da gerek yok. Fren kolları orijinal Shimano M T iki yüz fren kolları. Şey olması güzel. Fren ve vites kollarının ayrı olması. İleride değiştirmez istersek freni veya vitesi komple değiştirmemize gerek kalmıyor. Yakınken elciklere geçelim. Elcikleri pek beğenmedim. X L C'nin elcikleri bir buçuk iki sene götürür ama konfor olarak eldivensiz güzel değil. Ama eldiven, jelli bir eldiven alırsanız bayağı rahat. Sol taraf da aynı şekil. Maşaya geçelim. S R Suntour X C M yüz yirmi metre yaylı maşa. Havalı maşa değil.
Bunun fiyat bandında yirmi altı bine Kron X C beş yüzde havalı maşa olması lazım. Ama güzel çalışıyor. yüz milimetre. Buradan gidondan kilitleme özelliği de var. Böyle yapınca tabi GoPro'muz olmadığı için netlemesiyle uğraşıyoruz. Netlerse buradan kilitliyoruz. Şu an kilitli. Şu an kilitli değil. O çalışmasını size göstereyim kısaca. Bir saniye. Şu an çok baskı yapamıyorum ama iyi çalışıyor. Sertlik ayarı çok yumuşak olmamasına rağmen. Gidondan devam edelim. Gidon yedi yüz yirmi milim, yani yetmiş iki santim. X L C'nin gidonu. Biraz açılı bir gidon. Güzel bir gidon. Ben düz gidon sevmeme rağmen gene de güzel. Alüminyum. Netlemiyor. Xiaomi pişmanlıktır arkadaşlar. Gidon boğazı da X L C. Alüminyum o da. Bir yetmiş milim, yedi santim var. Ben beğendim gidon boğazını. Furş yatağı da X L C. X L C kaliteli bir marka bu arada. Ee, sele borusu X L C'nin alüminyum gene. altmış, altmış bir alüminyum serisinden. Netledi. İnşallah netleyecek. Evet. Seleye gelelim. Sele Daytona'nın, e, Carraro'nun kendi şeyi, üretimi. Pek konforlu olduğunu söyleyemem. Neden bu bisiklete böyle bir sele yapmışlar? Eski bisikletim Ümit Camaro'da bile, hani Ümit olmasına rağmen giriş seviyesi bile değil yani ekonomik bisiklet olmasına rağmen bundan daha konforlu bir sele vardı. Ama kalitesi iyi yani. Değiş, sele taytı alırsanız gerek kalmaz. Ee, kadroda arka bagaj takabilmeniz için delikler var. Çamurluk. Alt tarafta da var. Çamurluk veya bagaj takabilmeniz için. Vidalama yerleri var. Güzel düşünülmüş. Kadroda, e, bir adet suluk kafesi takabileceğiniz yer var. iki bin yirmi üç modelinde burada da bir tane var. İki tane toplam. iki bin yirmi dörtte çıkarmışlar. Bence daha güzel olmuş. Yani buradan almaz sıkıntı biraz dar olduğu için. Ama elli iki santim kadrolukta buraya ekstradan ikinci geliyor. Güzel. Tek de yeter aslında. Lastikler Schwalbe Smart Sam iki çarpı yirmi beş ebatında. Kaliteli lastikler yani. Dişlerini de şöyle göstereyim. Şu an biraz pis toprağa falan girdim ama yani yol tutuşu mükemmel. Erime oranını bilmiyorum. Ne kadar çabuk erir erimez. Eriyeceğini pek düşünmüyorum kolay kolay. Yani yol tutuş çok güzel. Kalın bir lastik bir de. Ön lastik de aynı şekil.
Schwalbe Smart Sam. Ön ve arka lastikler mandallı yapılmış. Patladığında kolay. Zaten bu böyle bisikletli olması gereken bir şey. Söylemeye gerek yok. yirmi dokuz jant bu arada bisiklet. Ee, yirmi yedi jant olsaydı yedi yüz on bir diye geçiyor. dokuz yüz on bir ile yedi yüz on bir arasında tek fark jant boyutu. Başka bir fark yok. Bisiklette beğenmediğim bir özellik var. İki tane hatta. Onları söylemeden pedalları göstermeyi unuttum. Pedallar çok beğendim. Alüminyum pedal. Böyle platform pedal diye geçiyor. Kaliteli pedallar. Kolay kolay kırılmaz. Çivi olmasa da burada dişleri var. Ayağınıza oturuyor. Kolay kolay kaymaz ayağınızdan. Burada Carraro'nun kendi kabartma logo-, logosu var. Güzel düşünülmüş. Aynı şekilde burada, e, üçlü ayna kola çevirirseniz diye delik de bırakmışlar. Gene güzel düşünülmüş. Burada Carraro'nun logoları var. Kax. Carraro dizayn etmiş yazıyor. Beğenmediğim yönü ise eliniz böyleyken sol tarafta bir sıkıntı yok kol olmadığı için. Böyle de sol tarafta koyabiliyorsunuz bakın. Böyle gidebiliyorsunuz ama sağ tarafa gelince biraz bu arazi bisikletine doğru yöneldiği için hep eliniz viteste durması gerektiği gibi tasarlamışlar. Ama ben mesela sahilde sürerken, sürerken böyle bir yerde elim böyle durmak istiyor. Ama böyle durunca vites kollarına çarpıyor. Elim belli bir süreden sonra ağrıyor.
Balıklar, bilmem neyler. Zerre kadar bir şey olmaz. Hava, havadaydı.
Son olarak bisikletin güncel fiyatına geçelim. Carraro Daytona iki bin yirmi dört dokuz yüz on bir modeli. Güncel fiyatı yirmi iki bin yedi yüz doksan lira. Fiyatını hak eden bir bisiklet. Bu fiyatlara bu kadar üst segment aktarıcı vites grubu kullanan, güzel lastik kullanan, kaliteli kadro kullanan bir bisiklet yok. Rockrider, Rockrider kaliteli bisiklet kadrosu olarak diğer ürünleri falan beğenmiyorum ben. Yani Rockrider zaten şu an güzel bisiklet üretmiyor. beş yüz kırk S falan üretmeyi bıraktı. Corelli'ye girmiyorum zaten. Kron'a da zaten girmiyorum. Kadrosu çöp. Çöp değil aslında da bir Carraro değil. Mesela bisiklet karşılaştırması değil de şu an bu ekonomide bu fiyata alınabilecek en mantıklı, en kaliteli bisiklet bu. Unutmadan aklıma geldi. Jantları da göstereyim. Carraro'nun kendi üretimi. Ortalama bir jant çemberi var. Jant telleri de Carraro. İnşallah şuralar ilerleyen zamanlarda paslanmaz. Benim eski bisikletimde paslanıyordu çünkü. Bu jant uçlarındaki tel, e, şeyler. Bisiklet bu. Evet. Biraz acemi bir anlatım oldu. Liste alacaktım normalde yanıma. Uğraşmadım. Ama mantık olarak yani reklam olmadığı için bisiklet fiyatını hak ediyor mu gibi kısa bir video çekmek istedim. Ben bisikleti beğendim. Güzel bisiklet. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.